Merhaba, benim Nilüfer'ime hoş geldiniz. Ben Yankı İçöz. üç Aralık Dünya Engelliler Günü ve bizler de bu konunun farkında olan bir kurum olarak etkinliklerimizi düzenliyoruz. Hatta sadece etkinlikler değil, engellilerin hakları üzerine yapmış olduğumuz birçok çalışma da var. Bunları konuşmaya geldik. Neredeyiz? Bizim Ev Engelliler Birimi'ndeyiz. Bizim ev yeni yerinde biliyorsunuz artık. Ee, burası neresi? Beşevler Metro İstasyonu'nun hemen altında Ataevler bölümünde bulunan bir noktadayız. Şimdi e, konuğum İpek Tanarslan. İpek bizim evin psikoloğu aynı zamanda. Hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyiyim, teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin?
Siz?
Bizler deyiz. Yoğun bir tempoda çalışmaya devam ediyorsunuz.
Evet.
Bir de e, Engelliler Günü nedeniyle bir kuruluş yıl dönümü yemeğiniz var.
Yemeğimiz.
Öncelikle yeni yaşı kutlu olsun diyelim e, bizim evin.
Teşekkürler.
E, ne olacak bu sene? E, ne, nasıl toplanıyorsunuz?
Bu sene iki Aralık Cuma günü e, kuruluş yemeğimiz var. Aynı zamanda Engelliler Günü'yle e, bir arada olsun diye tüm engel gruplarımızı e, davet ettik. Engelli bireyler ve yakınları e, o akşam hep birlikte bir kuruluş yemeğimiz de gerçekleşecek. Aynı zamanda farkındalığı da sağlamak amaçlı e, bir etkinlik düzenlemek istedik bu şekilde.
Evet, şimdi e, o zaman yavaş yavaş bizler de konumuza derinlemesine bir e, girmiş olalım.
Hı hı.
Bizim Ev Engelliler Birimi'ndeyiz şu an.
Evet.
E, burası büyüdü. Eski yere göre e, bayağı da büyük bir e, tesis aslında.
Evet.
İçerisinde birçok e, donanımı da var.
Hı hı.
E, neler oluyor burada?
Ee, Burada atölye çalışmalarımız, fizik tedavi, fizyoterapi eğitimi, aynı zamanda psikolojik destek hizmetimiz var. Ee, ulaşım hizmetimiz de var bu noktada. Ee, ben detaylandırmak gerekirse e, bizim bizim evin e, atölye çalışmalarından bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
Atölye çalışmaları sosyal becerileri geliştirmeye yönelik, motor becerileri, kaba motor, ince motor, e, bu tarz etkinlikler yaparak aynı zamanda sosyalleşme üzerine çalışmalar da yapmak. Yani engelli bireyin e, ailesinden farklı bir ortamda sosyalleşebileceği bir alan oluşturmak ve bu alanda e, engel grupları ile bir araya gelerek çeşitli aktiviteler yapmasını sağlamak aslında.
Mesela şu an içeride aktiviteler var. Bu haftanın e, hemen hemen her günü yapılıyor e, çeşitli aktiviteler.
Evet, şu an yapılıyor. Hı hı.
Neler var atölyelerde?
E, yaratıcı atölyelerimiz var. E, daha çok bu eğitmenlerimizin ve e, katılımcılarımızın talepleri doğrultusunda yönleniyor. Yani e, her zaman belirli çalışmalarımız gerçekleşmiyor. Yani bu hafta e, motor becerilerini geliştirmeye yönelikse bir sonraki hafta sosyal becerilerini geliştirmeye yönelik çalışmalar gerçekleşiyor. Dediğim gibi daha çok eğitmen arkadaşlar ve katılımcılarımızın talepleri doğrultusunda biraz daha şekilleniyor. E, ama genellemek gerekirse e, Boyama yapma, müzik, ritim atölyesi, yaratıcı geri dönüşüm atölyesi gibi bu tarz çeşitlilerimiz mevcuttur. E, hangilerine katılmak isterlerse katılımcılarımız buna e, katılım sağlayabiliyorlar.
Şimdi bir de içeriye girdiğimizde fizik tedavi odalarının da olduğunu gördüm.
Hı hı.
Bunlar nasıl işliyor? Nasıl yararlanılabiliyor daha doğrusu?
Ee, şöyle, engelli raporuyla zaten biz e, kayıtlarımızı alıyoruz. Eğer raporunda e, fizik tedavi veya fizyoterapi alabilir veya kendisinin böyle bir talebi varsa e, fizyoterapistimizle birlikte bir program oluşturuyorlar ve bu program doğrultusunda fizik tedavi gerçekleştiriliyor. E, zaten e, siz de görmüşsünüzdür, donanım anlamında da yeterince e, teşkilatımız var diyebiliriz. Burada da arkadaşımız e, bir program doğrultusunda yardımcı oluyor.
Evet, gerçekten muazzam bir şekilde ilerliyor ve bu bina, büyük bina, engellilere göre dizayn edilmiş bir bina.
Hı hı. Evet.
Bu konuda da özellikle e, sorularım olacak. Artık yavaş yavaş da başlıyorum.
Hı hı.
E, Bir taraftan da burada e, engelli bireyler hakları konusunda da bilgilendiriliyor. Yani biraz daha derinlemesine inmek gerekirse bu bilgilendirmenin konularının içeriğinde neler var?
Şöyle, e, engelli raporu almadan öncesine başlayalım. Eğer engelli raporu almadıysa nasıl engelli raporu alabilir, nerelere başvurabilir? Bununla ilgili biz e, bilgilendirme yapıyoruz. Yani üniversiteye gidip e, nasıl bir yol izlemesi gerekiyor? Bununla ilgili bilgilendirme ve yol e, çiziyoruz. Daha sonra eğer engelli raporu aldıysa e, oranıyla neler yapabileceği, e, buradaki çalışmalardan bahsediyoruz, nelerden faydalanabileceği ya da toplum arasında e, vergi indirimlerimiz oluyor. Vergi indirimlerinden faydalanabilmesi, e, daha doğrusu engelli bireylerin nelerden faydalanabilir? Yani vergi olabilir, ulaşım olabilir, eğitim olabilir, bu tarz bilgilendirmeler. E, çünkü biliyorsunuz toplumumuzda engelli bireylerin e, vergi indirimi ne kadar herkes bilemiyor bunu. Biz yönlendirmeler yapıyoruz ve oraya gittikleri zaman e, daha kolaylaştırıcı bir e, sistem sağlamış oluyoruz böylelikle.
Şimdi biz birçok hizmet veriyoruz aslında ve bunların hepsi ücretsiz değil mi?
Evet, hepsi ücretsiz.
Şimdiki sorum da yine engelli haklarıyla ilgili. Biz engelli bireylerin hakkını gasp ediyor muyuz günlük hayatta?
Ee, bununla aslında karşılaşıyoruz, evet. Örnek vermek gerekirse rampalara araba park edilmesi gibi, elektrikli scooterların engelli bireylerin gezebileceği iz taşları vardır, sarı taşlar biliyorsunuz. Onların üzerine park edebiliyorlar. Bilinmeden yapılabiliyor, fark edilmeden yapılabiliyor. Bazen bilinçli bir şekilde de yapılabiliyor. Çünkü etrafında engelli bireylerle bir arada olmamış kişilerin bunu çok göz önünde bulundurmadığını da gözlemleyebiliyoruz. Biz bu noktada aslında katılımcılarımızla birlikte işte farkındalık çalışmaları da yapmaya çalışıyoruz dönem dönem.
Ama evet, bazen karşılaşıyoruz bu tarz durumlarla.
Şimdi bir de engelsiz ulaşımdan bahsedelim. Ee, Nilüfer Belediyesi özel olarak tasarlanan birçok e, araç da bünyesinde bulunuyor.
Hı hı. Evet.
Bunlar da elbette engelli bireylerin yaşamını kolaylaştırma amacıyla kullanılıyor, ücretsiz bir şekilde.
Hı hı.
Nedir bu sistem? Biraz bundan bahseder misin bize?
Ee, Engelsiz ulaşım hizmetimiz şöyle, araçlarımızın hepsi engelli bireylerin kullanımına yönelik liftli araçlardır. Yani herhangi bir tekerlekli sandalye kullanan bir katılımcımız e, bizi arayıp ön başvuruda bulunduktan sonra e, tarih belirtip, saat belirtip benim şuradan şuraya gitmem gerekiyor gibi bilgiler bize verdikten sonra biz servisin durumunu ayarlayarak e, kişiyi evinden alıyoruz, dilediği yere ulaşımını sağlıyoruz ve bunu ücretsiz bir şekilde yapıyoruz.
Dilediği yer derken bir parantez açmak gerekir mi? Bursa içi mi sadece?
Bursa içi, evet. Bursa içi.
Mesela şey...
Nilüfer ilçesinde e, oturuyor olabilir ama Bursa'nın herhangi bir yerine gidebilir.
<laughs> Peki.
E, bu hizmeti veriyoruz bu şekilde.
Şimdi hazır tekerlekli sandalyeden konu açılmışken bir de öncü bir proje daha var. Bu tekerlekli sandalye tamir evi.
Hı hı.
Gerçekten muazzam bir, bir proje. Birkaç sene oldu yanlış hatırlamıyorsam başlangıcı ve çok da memnuniyetle karşılandı.
Evet. Hı hı.
Neler yapıyor tekerlekli sandalye tamir evi? Hizmetleri neler ve hangi şartlarda sağlıyor bu hizmetleri?
Tekerlekli sandalye hizmeti biz tüm Bursa'ya hizmet veriyoruz. E, kişi talebini bize ulaştırıyor. Daha sonra ustalarımız e, tekerlekli sandalyeye bakmaya gidiyorlar. Eğer orada yapılabilecek bir durumsa orada tamir gerçekleşiyor ama yapılamayacak gibi ise e, kendi bünyelerini alıyorlar ve orada tamirini yapabiliyorlar. E, bu şekilde hizmetimizden de yararlanabilirler. Bu da ücretsiz bu hizmetimizde.
Peki bunlarla ilgili size geri dönüşler nasıl oluyor engelli bireylerden?
E, çok güzel dönüşler alıyoruz aslında. Çünkü biliyorsunuz tekerlekli sandalyelerin herhangi bir e, parçaları gerçekten çok maliyetli ürünler olabiliyor. Veya o an çözülmesi gereken durumlar olabiliyor ve özel şirketlere gidildiği zaman e, her zaman o an ve o şekilde karşılanmayabiliyor. Biz biraz daha e, işi çok hızlandırmaya çalışıyoruz ve olabildiğince tüm e, vatandaşa hizmet vermeye çalışıyoruz.
Bir de e, engelli bireylerin tatil yapmalarını sağlayan bir tesisimiz de var.
Evet.
Burası bizim ev, orası bizim bahçe.
Bizim bahçe, evet.
Ee, biraz bununla ilgili bilgi alalım. Bungalov evler olduğunu biliyorum.
Hı hı.
İşte bir park alanının olduğunu biliyorum.
Evet.
Nedir burası? Neler var içerisinde? Nasıl yararlanıyor engelli bireyler?
Bu yerimiz Alaaddin Bey'de yedi tane bungalov tarzı evler var. E, bu evlerin ev içinde mutfağı, banyosu, araç gereçleri, yatakları her şey mevcut. Yani kişi buraya geldiği zaman e, kişisel bakım eşyalarını ve yiyeceklerini dışarıdan kendileri temin ettikleri zaman bir hafta burada ücretsiz bir şekilde kalıyor, kalabiliyorlar. E, tek başlarına değil, aynı zamanda yakınlarıyla birlikte kalabilirler. Dört dönemimiz var. Her dönemde bir kere konaklama hakları var engelli vatandaşlarımızın.
Yıl boyunca yararlanılabiliyor mu bu hizmetten?
Yıl boyunca evet, dört dönemden hayır hayır.
Her, yani illa yaz olacak ya da illa kış olacak diye bir şey yok.
Diledikleri dönemlerde faydalanabilirler. Bunun için de talep alıyoruz, ön talep alıyoruz. Daha sonra onların da uygun olduğu ve bizim evlerimizin de müsait olduğu durumlarda konaklama sağlayabiliyorlar. Aynı zamanda parklarımız var, yürüyüş alanlarımız var. Engelli bireylerin kullanımına da uygun bir şekilde. Zaten evlerimiz erişilebilir şekilde tasarlanmıştır.
E, tekerlekli sandalye veya görme engelli herhangi bir engelli vatandaşımız burada rahat bir şekilde konaklayabiliyor.
Pekala, daha aslında yapılan çok şey var. Ee, konu çok uzun aslında, daha uzun zaman ayırmak gerekiyor ama biz maalesef süremizin e, burada sonuna geliyoruz.
Hı hı.
Ben teşekkür ediyorum e, size.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Yoğun bir sürecin içerisindesiniz çünkü Engelliler Günü'ne yaklaşıyoruz adım adım.
Hı hı.
E, değerli izleyenler, ben de şunu söyleyeyim. E, Engelliler Günü bir kutlama günü değil, bir farkındalık günü. Lütfen e, önümüzdeki günlerde biliyoruz sosyal medyalarınızdan birçok şey paylaşacaksınız. Bu kelimelere özellikle dikkat ederseniz çok yerinde bir karar olacak. Bugünlük bizden bu kadar. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.